Merhaba sevgili arkadaşlar. Bizim şehrin çocuklarıyla bu hafta Doğu Anadolu'nun güzel şehri, Dadaşlar Diyarı Erzurum'dayız. Erzurum'un Çat ilçesine bağlı Yarmak köyünde köyümüzün tertemiz havasını nefeslenip çeşmelerinden akan lezzetli sularını içip doğanın keyfini çıkaracağız. Eğer ekran başındaki yerlerinizi aldıysanız hadi arkadaşlarımızın yanına gidelim ve bizim şehrin çocukları başlasın. Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi bugün çok eğleneceğiz. Çok güzel bir gün geçireceğiz. Ayrıca bugün ben daha bir mutluyum. Neden biliyor musunuz?
Neden?
Çünkü ben de Erzurumluyum.
Aa.
Evet, memleketime geldim. Dadaşım yani sizin gibi. Şimdi ilk başta ne yapalım biliyor musunuz? Ne yapalım? Ekran başındaki arkadaşlarımıza bir kendimizi tanıtalım. Tamam mı? Hadi senden başlayalım.
Benim ismim Zeynep. Benim Neslihan. Pakize. Benim Ahmet. Benim Ömer Asaf.
Benimkisi de Sefa.
Çok güzel. Hazır mıyız?
Hazırız.
Daha kuvvetli hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi o zaman köyümüzü keşfedelim. Hadi gelin. Şimdi köy hayatını esasında siz benden daha iyi biliyorsunuz. Değil mi?
Evet.
Siz bana anlatacaksınız. Köyde neler yapacağız bugün? Hayvan dostlarımızla vakit geçireceğiz. Değil mi?
Evet.
Evet.
Biliyorsunuz, tamam. Hadi ben çok heyecanlıyım. Sabırsızlıkla bekliyorum. Siz köyde en çok ne yapmaktan hoşlanıyorsunuz?
En çok babamıza, annemize yardım ediyoruz. Onlarla ne bileyim işte e, danaların önüne falan gidiyoruz. Okulumuza gidiyoruz.
Evet. Ben daha demin size dadaş dedim. Dadaş ne demek?
Dadaş yani Erzurum'un has kelimesi.
Ne demek ama anlamı ne?
Dada. Yani Erzurumlara dil alışkanlığı.
Böyle çok böyle
Ha, dil alış.
Yani mesela yani
çok güzel olmak.
Ha bak bir dakika, çok güzel anlatıyor Ömer. Dadaş demek yiğit insan demek.
Böyle çok iyi adam demek.
Mert insan demek. Çok iyi adam demek, dürüst insan demek. Şimdi karşıda İcabi abi var. İcabi abi bugün bize ev sahipliği yapacak. İcabi abi merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Erzurum'a, Çat'a, Yarmak'a, Dadaşlar Diyarı'na hoş geldiniz.
Hoş bulduk İcabi abicim.
Ee, tekrardan buyurun.
<laughs> Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun. Sizleri sormalı. Sizler nasılsınız?
Biz deyiz. Çok teşekkürler İcabi abi.
Ee, buyurun.
Sabahın ilk ışıkları.
Evet.
Yarmak köyünde hayat başladı değil mi?
Başladı. Evet, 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 evet.
Evet, insanlar, köylülerimiz işbaşı yaptı.
Aynen öyle.
Peki biz bugün ne yapacağız?
Biz de günlük normalde saat dörtte kalkarız. İlk etapta ortalık temizliğini yapıp, ahır temizliğini yaptıktan sonra sağıma geçeriz.
Sağıma geçiyoruz. O zaman ilk iş sağım yapıyoruz.
Evet.
Hadi bakalım sağıma.
Evet. Haydi buyurun.
Peki İcabi abi günde kaç litre süt veriyor?
Ee, bir inek mi?
Evet, bir inek kaç litre süt verir?
Ee, on litre civarında.
on litre
sekiz litre, on litre, on iki litre civarında süt veriyorlar.
süt veriyor. Peki ineklerin, hayvanların bakımıyla da mı siz ilgileniyorsunuz?
Evet. Evet, bütün sabahtan e, sağıma başladıktan sonra akşam bağlayana kadar birebir ilgileniyoruz.
Sen bana bir yerden tanıdık gelirsin. Bir Sen gel ben de
Hep siz ilgileniyorsunuz.
Hep biz ilgileniyoruz.
Süper. Şimdi arkadaşlar daha önce süt sağan var mı?
Evet. Evet. Evet, evet.
Ben varım.
Ben de varım.
Tamam, hadi o zaman. Zeynep şu anda süt sağıyor. İlk başta siz sağın, bana öğretin, ondan sonra ben acemiyim.
Tamam Zeynep'ten sonra ben sayayım.
Tamam, ondan sonra sıra Neslihan'da.
Zeynep bana versene.
Ha hayır, kim geldi?
Ben.
Pakize. Hadi Pakize. İcabi abi biz görevimizi başarıyla tamamladık.
Evet. Evet.
Yapabildiğimiz kadar sütümüzü sağdık.
Evet.
Şimdi arkadaşlar soruyorum, sütten ne elde ediyoruz?
Sütten peynir,
Peynir, yağ,
Çok güzel. Tereyağı, hamur, evet çok güzel.
hamur,
Peki biz bugün yoğurt, bir de sütlaç.
yoğurt.
Evet.
Bayılırım sütlaca da.
Evet.
Şimdi biz bugün bu sütten Erzurum'un meşhur peynirini yapacağız değil mi?
Evet, evet.
Haydi o zaman.
Civil peynir yapıyoruz, yağlı peynir yapıyoruz, tereyağı yapıyoruz.
Civil, civil peyniri, diğer bir ismi de tel peyniri mi oluyor?
Şu anki civil peynir yapacağız. Tel peyniri.
Tamam, hadi o zaman.
Diğer ismi tel peynir, normalde civil peynir.
Tamam, şimdi peynir yapmaya.
Erzurum usulü. Evet.
Hadi bakalım.
Evet.
İcabi abi, sütümüzü ilk başta tabii temizleyip mi kaynatacağız?
Evet.
Ne yapacağız? Nasıl temizleyeceğiz?
Temizliyoruz. Ondan sonra seksen derece sıcakta kayna süzgeçten geçiriyoruz ilk başta.
Süzgeçten mi geçiriyoruz ilk başta? Heh, tamam.
Daha sonra seksen derece ısının üzerinde kaynatıp aslında birincide makineye çekiyoruz. Yağıyla e, sütünü ayırıyoruz.
Ha. Yağla süt ayrılıyor.
Ayrılıyor. Evet.
Tamam.
Ayırdığımız sütü tel peynir yapıyoruz. Yağı da Erzurum meşhur tereyağı yapıyoruz.
Mis gibi. Sonra da afiyetle yiyoruz. Biz de yiyeceğiz inşallah.
Aynen öyle. Kahvaltılık, yemeklik inşallah.
Oh. Hadi o zaman. Sen şöyle geç. Oturun siz şöyle isterseniz arkadaşlar. Ben şöyle geçeyim. Geç canım sen de.
Evet.
İcabi abi şimdi süzeceksin. Sütümüzü temizledik.
Makineye e, dökme pozisyona geçiyoruz.
Her şeyin doğalı güzel zaten.
Doğal, hem tamamen yüzde yüz doğal olarak e, yapıyoruz.
Çok güzel. Hadi gidelim civil peynirini yapmaya.
Hadi çocuklar.
İcabi abi, eşinle kızın zaten başlamışlar herhalde yapmaya.
Evet, evet, evet. Zaten sabahleyin oradaki sağım işlemi bittikten sonra, makine işlemi bittikten sonra e, sütü e, hazırladığımız sütleri getirip burada kızımla eşim e, Erzurum'un civel peynirini yapıyorlar.
Hazırladığınız sütleri yaptırır. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi danalarımızı besleyeceğiz. İcabi abi, danalar günde kaç litre peki süt içiyor?
Günde iki oyun şeklinde sabah akşam e, iki oyun ikişer litre, ikişer buçuk litre, üçer litreye kadar içiyorlar.
İçiyorlar.
Evet.
Ka- kaç aylıklar, kaç yaşındalar danalarımız?
E, bir aylıktan altı aylığa kadar mevcut işlerinde.
Ha, küçükler daha.
He, küçükler işte e, bunlar e, yirmi dört aylık, otuz aylık olduktan sonra bunlar da yine görüp süt verimine başlayıp bunlardan üretim almaya çalışacağız.
Oh ne? İnek olup onlar da süt verecek. Bir iki yılları var yani daha.
Var.
Hastalandıklarında sen yine tedavilerini...
Aynen bir çocuk gibi biz onlarla ilgileniyoruz. Ee, bir günlükten evet, evet, evet günlük yirmi dört saat en az günde beş sefer bunların bakımlarını yaparız.
Vallahi bravo. Sizin mesleğiniz de çok zor. Bakım istiyorlar. Çok önemli, evet.
Ee, rahat yetişmeler için biraz daha ilgileniyoruz birebir.
Her şeyle ilgileniyorsunuz. Ellerinize sağlık. Hadi o zaman verelim mi sütünü?
Evet, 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 evet.
İster misin? Hadi. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi en sevdiğimiz bölüme geldi sıra. Ne yapacağız?
Oyun oynayacağız.
Oyun oynayacağız. Oyun oynayacağız. Evet, oyunumuzun adı Hımbıl. Ben Hımbıl oyununu daha önce hiç oynamadım, bilmiyorum. Şimdi arkadaşlarımızdan rica edeceğim. Bilen birisi bize anlatsın. Kim anlatır?
Ben anlatayım mı?
Evet, hadi sen anlat.
Şimdi öncelikle yedi tane, yani mesela kaç kişiysek o kadar kağıt kesiyoruz. Herkese yedi tane düşecek şekilde herkesin ismini yazıyoruz.
Tamam.
Ondan sonra kağıtları katladıktan sonra atıyoruz.
Attık. Evet.
Evet, attım.
Devamını ben anlatabilir miyim?
Tabii lütfen.
Ortaya attıktan sonra herkes yedi tane alıyor.
Hı hı.
Aldıktan sonra açıyorlar. Bir kişiye yedi tane isim geldiyse hımbıl yapıyor. Yapmadıysa böyle devam ediyoruz.
Dönüyor. Peki hımbıl yaparken hımbıl diye bağırıyor muyuz sadece?
Evet.
Başka bir şey?
Ye, elimizi yere koyuyoruz.
Heh, tamam, elimizi yere koyuyormuşuz. Doğru mu?
Evet.
Evet.
Diğerleri de onun üstüne yapıyor.
Tamam, biz de şöyle. Tamam, anladı mı herkes? Ben anladım.
Anladım. Anladım.
Hadi bakalım. O zaman herkes yedi tane alsın. Ömerciğim sıra sende değil mi? Hadi ver Zeynep'e kağıdını.
Hımbıl.
Zeynep kazandı, hımbıl yaptı. Gerçekten çok eğlenceli bir oyunmuş arkadaşlar hımbıl. Herhalde hımbıl oyunu hep Erzurum'da mı oynanıyor? Ben daha önce hiç duymamıştım.
Yani her yerde oynanıyor ama genelde Erzurum.
Erzurum'da. Peki böyle dışarıda kalabalık, daha kalabalık, daha eğlencelidir.
Evet, kalabalık olunca çok
Evet.
Daha da zor oluyordur değil mi?
eğlenceli.
Evet. Çok eğlendim, çok keyifliydi. Ekran başında izleyen arkadaşlarımız da siz de evinizde arkadaşlarınızla çok güzel bir şekilde oynayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar köyümüzü keşfetmeye devam edelim mi?
Edelim.
Edelim.
Haydi o zaman dışarı çıkalım.
Hadi.
Evet sevgili arkadaşlarım, biz sütümüzü sağdık. Sağdığımız sütten tereyağı yaptık, peynir yaptık. Şimdi de sırada tandırda ekmek yapmak var.
Evet.
Valli abla, ekmeğimizi yapıyoruz.
Buyur.
Senin ekmeğin de çok lezzetli oluyormuş, öyle duydum.
Evet.
Biz de birazdan tadacağız.
Evet.
Arkadaşlarım zaten tattı.
He, yedi.
Güzelce <laughs> yiyorlar, afiyet olsun. Biraz da bana verin bari, ben de yiyeyim. Güzel mi?
Çok güzel.
İnşallah.
Arkadaşlar isteyen var mı? Yapmak isteyen var mı? Hadi o zaman sen de gel sırayla ama, tamam mı? Dikkatli geçin.
Ha, Neslihan sen.
Şöyle elimizi una bir bulayalım. Ben bayılırım. Yemek yapmayı çok seviyorum.
Pakize. En belə yap kızım.
Yemeği de çok seviyorum.
Bunu buna yaz.
Evet sevgili arkadaşlar, biz ekmeğimizi yaptık.
Bir de sen. Yap yap yap. Ay.
Ellerinize kollarınıza sağlık.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar günümüz güzel geçiyor mu?
Evet.
Evet.
Evet. Çok eğlendik değil mi?
Evet.
Evet.
Daha da devam edeceğiz. Zaten köyün işi bitmiyor. Sabahtan başlıyor köylülerimiz, akşama kadar çalışıyor. İcabi abi de şu anda iş başında. Hadi gelin şu tarafa doğru gidelim İcabi abinin yanına. Kolay gelsin İcabi abi.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Sen hala işe devam.
Buyurun.
Sabahtan başladın, köyün işleri bitmiyor değil mi?
Aynen, aynen. Köy işi böyle. Evet.
Otları neden biçiyoruz? Sonra biçtiğimiz otları ne yapıyoruz? Ekran başındaki arkadaşlarımıza da bize de anlatır mısınız?
Tabii bu bölgenin kışı biraz daha yoğun olduğu için kışın balya balya çıkartıp hayvanlara yem olarak yediriyoruz.
Hı hı. Çok güzel, elinize sağlık. Peki biz de deneyebilir miyiz?
Eyvallah. Tabii tabii. Ha, şöyle sallıyorsun ha.
Tamam.
Biçim bu.
Tamam.
Ha, beraber biçiyoruz, beraber ha. Ha, biçim bu şekilde oluşuyor.
Peki İcabi abi makineyle de yapıyorsunuz değil mi?
Dediğimiz gibi. Evet, evet. Genelde makine.
Sadece elle değil. Genelde makine. O zaman biz sizi daha fazla meşgul etmeyelim. Siz devam edin işinizi yapmaya.
Evet.
Biz de köy turuna devam edelim.
Evet.
Bakın arkadaşlar, İcabi abinin bahsettiği balyalama işte böyle yapılıyormuş.
Çobanın en yakın arkadaşı kimdir? Herkes düşünsün ama iyice.
Hayvanlar?
Hayvanlar, bir de en yakın arkadaşı köpeği.
Eşek. Eşek.
Sadık köpeği.
Ama köpekleri yok.
Neden köpeği? Mi?
Çünkü onun köpeği onları
Evet.
Kurtlardan korur.
kurtlardan.
Evet, hayvanları. Baksanıza arkadaşlar, şu manzaraya bakın, çok güzeller değil mi?
Evet.
Evet.
Evet sevgili arkadaşlar, bizim şehrin çocuklarıyla biz her gittiğimiz şehirde doğaya küçük bir armağan veriyoruz. Bugün de biz şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Fidan
Fidan
Fidan dikeceğiz.
dikeceğiz.
Evet, fidan dikeceğiz. Peki ne dikeceğiz onu biliyor musunuz?
Erik.
Elma ağacı.
Evet, erik ağacı dikeceğiz. Çünkü doğaya verebileceğimiz en güzel armağan, en güzel hatıra fidan dikmek. Hadi o zaman İcabi abiye söyleyelim. Bize yardımcı olur musunuz İcabi abi?
Elbette ne demek? Tabii ki, tabii ki. Buyurun.
Yıllar sonra geliriz. Belki bu ağacın gölgesinde serinleriz değil mi?
Eriklerini yeriz.
Eriklerini de yeriz tabii. Hem de ağacımız bütün herkese oksijen olur.
Ah, Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı etsin.
Amin. Hadi bakalım.
Ay, hep beraber etrafını doldurun ha.
Toprağını atalım hep birlikte. Tamam. Bütün insanlara, hayvanlara oksijen olsun, hayat versin. Ağacımız bereketli olsun.
Amin. Amin.
Amin.
Daha dökeyim mi İcabi abi?
Yeter. O can suyu ilk etapta yeterli.
Tamam, yeter. İcabi abi, bugün sayenizde çok güzel bir gün geçirdik. Her şey için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun bizi ağırladığınız için.
Eyvallah. Biz de memnun olduk sizlerle tanıştığımıza.
Çok teşekkürler.
Her zaman bekleriz.
İnşallah biz de bekleriz.
İnşallah nasip kısmet.
Çok teşekkürler.
Oldu. Çok sağ olun.
Siz sağ olun. Arkadaşlar şimdi bugün Yarmak Köyü'nde çok eğlendik mi?
Evet.
Evet. Peki soruyorum. En mutlu olduğunuz şey neydi? Hadi sen söyle Zeynep.
İnek sağıp kapıda oynamamız.
Oynamanız çok güzel. Sen Ahmet?
Fidan dikmek.
Fidan dikmek.
Ben de fidan.
Evet.
Bence ineklerin yanına gitmek.
İneklerle vakit geçirmek.
İneklerin yanına gitmek, süt sağmak, bir de şey neydi onun adı, çayıra gitmek.
Çayıra gitmek, evet.
Bir de fidan dikmek.
Tandırda, tandırda tandır ekmeği yapmak.
Çok güzel.
Ve tandır ekmeği yemek.
Ve yemek. Bana yine sormadılar. Bana kimse sormuyor. Hiçbir bölüm.
Siz hangisinden mutlu?
Ben mi? Ben en çok danaları beslerken çok mutlu oldum. Onlara süt verdik ya. Esasında sizinle birlikte olmak beni gerçekten çok mutlu ediyor arkadaşlar. Sizinle olmak gerçekten çok keyifliydi. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Sevgili arkadaşlarımız, bu hafta Erzurum'un Yarmak köyündeydik. Biz çok eğlendik. Umarım siz de izlerken bizim kadar eğlenmişsinizdir. Haftaya bambaşka bir şehirde yeni maceralar yaşayacağız. Ama sakın unutmayın, siz olmadan olmaz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güle güle.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.